Arkadaşlar merhaba. Denize bakar mısınız? Nereye bindi ya? Bugün Samsun çok kalabalık. Her yer çok kalabalık on dokuz Mayıs olduğu için. O yüzden biz alışveriş merkezinde Deniz'i böyle güvenli bir yere getirdik. Her yer şişme olduğu için hiç düştüğünde de bir şey olmuyor. Bakalım başka nelere binecek. Eyvah! Şu an ilk defa geldiği için ne yapacağını bilemedi o da. Her yer ne kadar eğlenceli, bakar mısınız? Deniz buradaki oyuncakların hepsine tek tek binecek. Bakar mısınız? Çok güzel ya. Arkadaşlar Deniz yine bunca oyuncak arasında bir bisiklet buldu.
Aferin.
Bakar mısınız? Bisikleti de geri yerine koyuyor. Aferin sana. Deniz, farklı şeylere binmek ister misin çocuğum? Aa, Deniz bizim evdeki eşeğimizden buldu ama sönmüş. Ama sönmüş biraz herhalde. Çocuğum ilk defa geldiği için ne yapacağını bilemedi. Bakar mısınız buralara neler var ya? Neler var buralarda? Deniz tırmanıyor. Deniz tırmandı. Denize bakar mısınız ya? Denize bakar mısınız? Nasıl da geçiyor gidiyor ya? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun sen ya? Huu! Ya çok güzel değil mi? Toplara bakar mısınız toplara?
Kendini al çıkart yukarıya. Deniz.
Bakar mısınız topların çokluğuna? Topların çokluğuna. Ne kadar da eğlenceli. Burada da balonlar var. Deniz, zıplamalı bir yer var. Şuradan denize ulaşalım. Deniz, Deniz zıplamalı yere gidelim mi? Gel, gel de zıplayalım. Bak burada zıplıyorlar, gel zıplayalım. Bakar mısınız ya? Hayır. <laughs> Deniz. Ay, ay balonlara bakar mısınız ya? Burada da böyle bir ders çalışılacak, oynanacak tamir yeri gibi şeyler var. Yandaki zıplamalı yere girelim. Şuradaki zıplamalı yere gidelim. Bakın burası da çok eğlenceli.
Ya.
Deniz, gel gel zıplayalım.
Gel gel.
Bak. Bak buradaki abla gibi zıpla. Hadi bakalım. Zıpla.
Zıpla.
Zıpla. İşte istediği yer. Oo. <laughs> Ne kadar da eğlenceli bir yer. Zıpla Deniz, zıpla, bak bak ablaya bak nasıl zıplıyor ya. Abla, abla çılgınlar gibi zıplıyor. Deniz de zıplıyor. Deniz'e bakar mısınız ya?
Ablanın zıplayışına bakar.
Ablanın zıplayışına bakar mısınız? Çılgınlar gibi zıplıyor. Abla akrobasik hareket. Aman tanrım, bunu gördünüz mü çocuklar? Böyle şeyler denemeyin. Abla çılgınlar gibi eğleniyor.
Deniz'e bak, Deniz de ablayı taklit ediyor.
<laughs> Deniz de ablayı taklit ediyor.
Zıpla.
Abla zaten sinep atıyormuş orada tek başına. Deniz bak baba da geliyor. Bak baba geldi.
Gel, baba geldi. Böyle zıplayacağım Deniz. Zıpla böyle. Gel. Zıpla böyle.
Woo!
Oo, zıpla.
Hayır sen öyle yapma.
Zıpla.
Arkadaşlar biz normalde Deniz'i hiç getirmemiştik buraya, ilk gelişimiz. Hiç de böyle yerlere getirmek istemiyordum. Sonra arkadaşlarım çok bahsetti. Çocuklarının çok eğlendiğini söyledi. İyi dedik ya, iyi dedik hadi getirelim ama gerçekten de iyi ki getirmişiz. Bakar mısınız ortama ya? Cıvıl cıvıl. Aa, atlı karınca var burada.
Gel şuna binelim.
Gel atlı karıncaya binelim.
Hoppa. Tut. Tut buradan tut. Ha.
<laughs> Atlı karıncaya bindi. Mavi at var, beyaz at var. Deniz beyaz atın üstünde. Pembe at var. Eyvah, eyvah Deniz indi yine. Eyvah. Yeşil at var. Atlar dönüp duruyor. Evet bakalım şimdi Deniz nereye gidiyor? Deniz'in aklı bisikletlerde kaldı. Yine bisiklete gitti. Evet yine bisiklete biniyor Deniz. Baktı farklı bir bisiklet. Hemen ben bu bisiklete binmeliyim dedi. Şu balıkları sevmiştim. Balıklara bir kere daha binelim mi? Hoppa. Tut. Huu! Pembe var, sarı var, mavi var. Deniz maviye bindi. Eyvah, eyvah. Yine bir bisiklet buldu. Yine bir bisiklet buldu. Evet, bir çocuğu itiyor şu an. Çocuğu sürükleyecek bisikletle herhalde. O da baktı keyfine vallahi. Baktı iten var. Evet, şu an bir takip başladı. Deniz o çocuğu bisikletle takip edecek. Evet, ayaklarından güç alarak kendini itiyor. Deniz'in en çok sevdiği yer burasıydı. Bakar mısınız hemen nasıl da öğrenip çıkıyorlar ya. Bu çocuklar bir harika. Bakalım tünelden geçiyor. Tünelden geçiyor. Tünelden geçiyor. Tünelden geçti. Kayıyor. Huu! Gel Deniz buradan gel. Deniz buradan gel. Bak buradan gel. Buradan gel anneciğim, buradan gel.
Gel.
Topların güzelliğine bakar mısınız? Bir sürü top var. Bir sürü top var. Deniz.
Yeniden kayacak, yeniden kayacak. Bir çocuk gördü çıkan. O da onu hemen takibe koyuldu. Filelerden tutunarak hemen çıkıyor. Akıllı bıdık oğlum yine tünele girdi. Tünelden geçiyor. Ya bakar mısınız nasıl da gidiyor? İster sürünüyor, ister ayakta gidiyor. Gel, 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 gel. Woo! Deniz buradan gel. Gelmiyor tabii ki. Oradan nasıl çıktın dikine ya? Dikine nasıl çıktın çocuğum oradan? Kayıyor. Woo! <laughs> Tekrar geliyor. Woo! Ya ne kadar da eğleniyor ya. Woo! <laughs> Geldin mi?